Evet, geldik sevgili terazilere. Yükselen burcu, ay burcu ve kendi te-, terazi olanlar. Evet, güneşi terazi olanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Evet, yılın son ayı. Biraz buruk bir ay biliyoruz sevgili arkadaşlar. Yavaş yavaş bir ayın sonuna geldik. iki bin yirmi iki senesi bitiyor. Acısıyla, tatlısıyla, anılarıyla geride kaldı. Belki de hiçbirimiz bunu iki bin yirmi ikiden beklentilerimizi bulamadık. Yalnızlık duygusu içinde olanlar oldu. Yarım kalmış işleri olan, hastaları olan, kendiyle ilgili, sağlıklarıyla ilgili yakınlarını kaybedenler oldu. Yani iki bin yirmi iki senesinde zorlu bir süreçten geçtik, geçmeye de devam ediyoruz. Ve tabii ki bütün bunlar ilerlerken yapılması gereken çok şey var sevgili arkadaşlar. Ona da kendimizle ilgili yeni bir gündemde ilerleyeceğiz. Evet, özellikle terazilerin genel anlamda sıkıntıları var. Evet, kendi işlerinde yoğun bir sıkıntıdan geçiyorlar. Öncelikle ailevi konular. Evet, evlerini değiştirmek isteyen bir sürü teraziler var. Bir türlü aileyle ilgili problemleri çözemediler. Neyse, bu haftadan sonra birazcık olaylar çözümlenecek. Biraz rahatlayacaklar. Çünkü aile yuva evlerindeki o Merkür, Venüs uzun süredir bir Plüton derin derin geçmişe gittiler. Geçmişte herkes kendi yaptığı hataları birbirleriyle yüzleşmeler yaşadılar. Bazıları olayı sonuçlandırdı, bazıları olaydan uzaklaştı. Fakat ne olursa olsun terazilerin kendi işlerinde sıkıntıları vardı. Ve tabii ki Jüpiter Balık burcunda ve Balık burcunda eğlenceli bir ortam getiriyor size sevgili teraziler. Enerjinizi yüksek tutuyorsunuz ama çarşambadan sonra tam zıt burcunuz Koç'a geçiyor. Birçok iş teklifi alacaksınız. O sizin için bir çeşit günlük hayatınızda ya da aile hayatınızda yaşadığınız sıkıntıları bir kenara atıp iş hayatınızda, partnerinizle ve ortak ilişkilerde olduğunuz insanlarla birazcık enerji yükle-, yükselmesine gireceksiniz. Bu da sizi rahatlatacak. Evet, bu arada bir sürü planlar, programlar yapacaksınız. Bu programlar size iyi bir şekilde yansıyacak ve enerjiniz güzel. Yeni tanışmalar olacak. Yeni tanıştığınız insanlarla el sıkışmalar. Bazı teraziler bir aşka hazır hissetmeleri gerekiyor. Jüpiter'le birlikte bir sürü terazinin hayatına yeni insanlar girecek. O ilişkilere şans vermeleri bence çok iyi olacak. Çünkü astrolojik açıdan tam altı ay boyunca Jüpiter aşk ve sosyal evlerinde bulunacak ve oradaki ilişkilerini çoğaltacak. Oradaki ilişkilerden yüksek bir enerji volümü içine girecek. Bazılarıyla çok çabuk kaynayacaklar. Bazı yeni dostlarla ilgili problemler yaşayacaklar. Çünkü iki tarafta zıt duygulara, zıt kutuplara ait olabilirler ama sonuç olarak da her şey onlara artı şekilde gelecek. Tabii ki terazilere Uranüs, Uranüs parasal evlerinde sürpriz paralar var. Uranüs aynı hala retroda. Tabii bazı konularda ödenmesi, yapması, yapamadığı konular gündemde. Parayla ilgili birazcık sıkıntıları var. Onları da halletmeye çalışacak sevgili teraziler. Enerjileri daha iyi konuma gelecek. Şimdi Cuma günü bir yeni ay var. Yeni ay Oğlak Burcu'nda, aile ve yuva evlerinde. Orada Merkür'le Venüs var. Uzun süredir bir araya gelemediği insanlarla birlikte iş toplantıları, ofis toplantıları, aile boyu toplantılar yapabilirler ve kendi aralarında yeni bir e, alt uzlaşmanın yollarını arayacaklardır. Bazıları e, değişim dönüşüm, kentsel dönüşüm, bu tür evlerle ilgili konular. Bazıları çok güzel iş imzaları olan kiracılarla ilgili konular. Bazıları evlerini kiraya verecek. Yani bu sonuç olarak kendilerine iyi gelen işler yapmak istiyorlar. Para evleri İkizler Burcu'nda olduğu için bu onlara birazcık daha iyi geliyor. Yabancı ülkeler, ülkelerle ilgili şehirler arası yolculuklar, bunlar iyi gelecek. Üstü aklı, akıl üstünlüğü olan ya da zeki insanlarla yaptığı konuş, diyaloglar, konuşmalar ve kullan, kullanılan arada olumlu kelimelerle terazilerin kendine olan özgüvenleri artacak ve aynı zamanda yeni bir sosyal çevrenin içinde olacaklar. O kısa ve minik tatiller çok iyi gelecek özellikle terazilere. Teraziler bu ara Mars retrosuna dikkat etsinler, yolculuklarda dalgınlıklar yapmasınlar, çıktıkları yolculuklarda bavul kaybetmesinler, pasaportlarına dikkat etsinler, evraklarına dikkat etsinler diyoruz. Uzaklardan alacakları haberlerle uzun süredir görüşmediği kişilerle de görüşecekler diyoruz ve sevgili terazilerimize de güzel bir hafta diliyoruz.